Merhabalar, ben Güray Yaprak. Yarışmaya Antalya'dan katılıyorum. Kıbrıslıyım. yirmi sekiz yaşındayım, evliyim, bir tane erkek çocuğum var.
Ben Ayşe Yaprak, Antalya'dan katılıyoruz. Aslen Adıyamanlıyım. otuz yıldır Antalya'da oturuyorum. Yarışmayı çok seviyorum. elli iki yaşındayım. İki tane oğlum var. Kazanmaya geldik inşallah.
Kayınvalidem melek gibi, pamuk gibi bir insan.
Gerçekten kızımız yok. İki evladım var. Üçüncü evladım oldu. Gerçekten oğlumdan daha çok savunurum onu.
Beni eleştirene gayet güzel cevabını verir. Benim onlara bir saygısızlık yapmama da izin vermez.
yirmi yaşına kadar annesi gilde yaşadı. Ömür boyu bizde yaşayacak. O da bir mutluluk görsün.
Kayınvalidemin birazcık temizlik takıntısı var. Hijyene falan çok önem veriyor. Yarışmaya gelmeden önce de aman kızım temiz, aman kızım temiz sürekli.
Bir şeyin üstü açık olmayacak. Çöpler dolu olmayacak. Boşalttım hemen.
Herkesin mutfağına girebilirim diyor. Biz de kendi mutfağımıza bekleriz.
Temizlik takıntım var. Tırnaklara bakacağım. Ojeli mi, ojesiz mi, saçını toplamış mı, toplamamış mı, tabakların kenarlarına, bardaklara, kaşıklara, çatallara bakacağız. Geline de zaten dedim oje moje kesinlikle yok. Saçın açık olmayacak. Servis süresinde de yemek sırasında da.
Annem babamdan bile daha çok seviyor Zuhal Hanım'ı.
Güray gel katılalım, ben sana güveniyorum ve el lezzetine inanıyorum dedim.
Annemle birlikte yarışmaya katılmaya karar verdiğimizden bellidir heyecanlıyım, hazırlanıyorum. Çok hazır geldim ve başaracağız.
Kızım biz bu yarışmayı alıp gideceğiz.
on beş bin bizi.
on beş bin bizim.
Yeni bir haftadan herkese merhabalar. Güzel bir hafta olsun hepimiz için sevgili izleyenler. Yeni hafta demek, yeni lezzetler demek, yeni kayınvalideler, yeni gelinler, yeni heyecanlar demek. Onlardan ilki de şu an karşımda oturuyorlar heyecanla. Ayşe Hanım ve gelini Güray, hoş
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 geldiniz.
bulduk.
bulduk.
Antalya'dan geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, Antalya'dan gelen.
Bir Antalya'ya selamlarımızı söyleyelim. Antalya'da havalar nasıl?
Çok güzel. Çok güzel, evet çok güzel Zuhal Hanım.
Vallahi baksana burada yağmur, soğuk. Oh ne güzel, güzel yerde yaşıyorsunuz.
Evet sıcak, evet evet Konyaaltı'nda yaşıyoruz da.
Konyaaltı,
Evet, Konyaaltı'nda
Tabii.
aa, çok güzel yerlerdir
yaşıyoruz.
Evet.
oralar. Aslen nerelisin?
Ben Kıbrıslıyım aslen.
Aa canım, hoş geldin be kardeş.
Tabii.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne yapan, nasıl gider?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi be, ne olsun ya, geliriz sunuruk giderik ya.
<laughs>
Ne yapacağım bugün bize, neler yapacaksın?
Neler yapmayacağım da neler yapmayacağım ben size.
Hepsini söyleyeceğim. Neresinden Kıbrıs'ın?
Lefke'den.
Lefke, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yavru vatanımıza da benden kucak dolusu sevgiler selam.
Çok selamlar.
Çok özledim.
Ben
Geliyorum, bekle beni Kıbrıs, çok az kaldı inşallah.
İnşallah.
Yazın orada olacağız. Gelip gidiyor musun Kıbrıs'a?
Ya bir yıldır gidemiyoruz pandemiden dolayı.
Gidelim, pandemi var, doğru, kapalı.
Onun dışında gidip geliyorduk her üç ayda bir.
Ne kadar yaşadın Kıbrıs'ta?
yirmi altı, yirmi dört yıl, yirmi dört yıl oradaydım. dört yıldır da buradayım.
Dört yıldır da Antalya'dasın.
Evet.
Evlendin eşinle.
Evlendim ve şimdi buraya yerleştim.
Eşinin adı ne?
Murat.
Murat'la nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız Güray?
Murat'la üniversitede tanıştık.
Aa, Kıbrıs'ta mı okuyordun?
Bahar şenlikleriydi orada. Evet, Kıbrıs'ta. İkimiz de Kıbrıs'ta okuyorduk.
Aa, ee,
Öyle arkadaşlar yardımcı oldular. Öyle tanıştık.
kaç yıl oldu dedin evleneli?
Evleneli dört yıl.
Dört yıl oldu. Çocuk?
Tanışalı da yedi yıl oldu.
Maşallah.
Çocuğumuz var, iki yaşında.
Ne Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel ne güzel. Nasıl gelininle aran? İyi midir gelinin?
İyi iyi Zuhal Hanım, çok iyi, çok memnunum. Allah razı olsun.
Yakın mı oturuyorsunuz Konyaaltı'nda?
Yakın oturuyoruz. İki apartman öte oturuyoruz.
İki apartmancık.
Evet, iki apartman öte oturuyoruz.
Git.
Oğlum sürekli Güray'ın selamını söylüyordu. Ben onu erkek biliyordum. Tabii tabii.
Bismillah, haftanın ilk başı.
<laughs> Anne, anne Güray'ın selamı var. Oğlum aleyküm selam. Zuhal Hanım ben başka gelinlere bakıyorum. Gittim hiç haberim yok. Adam dedi ki Ayşe Hanım dedi bir kere Kıbrıs'a gidek çocuğun yanına.
Aa!
Yok ya dedim, ne işimiz var gidek. Gidek dedi o da
<laughs> Erkek normal arkadaşı zannediyor
Evet,
aynen aynen.
Güray ise kanki zannediyor.
evet.
Aynen o da arkadaşlarını falan tanıyalım dedi. E hadi gidek dedim. Daha gittik orada sonra Güray'ı öğrendim.
Güray deyince de erkek ismi
Bir
Evet evet erkek
gibi.
de iki yıl, iki yıl boyunca diyorum ki annene selam söyle diyor.
ismi.
O da, onun da sana selamı var.
Ya,
<laughs> Ya çok güzel
Ben de sanıyorum ki biliyor.
bilmiyorum ben de bilmiyorum.
hikaye. Sen bir gördün Güray ah diye.
Aynen. Güray bir de bizi yani Murat bir seksen beş boyunda.
Oh maşallah.
E ben, ben bir elli, baba bir altmış.
Bir elli mi?
Evet ben bir elli.
Aman.
Şey, Güray da bizi daha boylu postlu sanmış. <laughs>
Anne baba geldiler. Allah Allah dedim, bunlar dedesiyle nenesi mi acaba?
Ya bir düşünebilir miyim?
Her iki tarafta karşılaştığı manzara karşısında şoktalar.
Evet.
Aynen aynen bir tanem.
Ay çok güzel hikayeymiş ya.
Evet evet güzel bir.
Aynen.
Bir de beyim seni çok kıskanıyor.
Çok teşekkür. Evet.
Ben seni ondan daha çok sevdiğim için. Beyimden daha çok seviyorum gerçekten. Bayılıyorum böyle. Hiç programı kaçırmıyorum.
Ürküyorum. Aa.
Size bayılıyor.
Beyinin adı ne?
E, Reşat.
Reşat Beyciğim.
Hı hı. O da şimdi şey oldu yani. Artık programı hiç kaçırmıyor.
Aman ne güzel. Çok teşekkürler. Selamlar, sabahlar.
Evet.
Ne güzel ya.
İki tane televizyon aldık senin için.
Ay ne diyor?
Yemin olsun.
Ay çok teşekkür. O zaman sizin kazanmanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet inşallah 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 bir tanem inşallah.
Bir televizyon almışlar. İnşallah vallahi. Ay çok şekersiniz.
Bayılıyoruz. He. Bir de yani programını hepsini hiç, daha izliyorum.
Ay ne güzel. Ne diyorsun ya?
Erken kalkıp da izliyorum. Abi ne?
Aa. Aa.
Ya Suzan.
Aa sıkı hayranlarım, fanlarım burada.
Evet.
Fanlarım burada.
Sana perileri göstereceğim.
Fanlarım. Ne diyorsun?
Mutlak göstereceğim.
Ay çok tatlısın Ayşe Hanım.
Evet.
Genç de kayınvalidesin. Var mı başka gelin falan?
Yok elli iki yaşındayım. yirmi üç yaşında da bekar bir oğlum var.
Aa bekar oğlum var.
İki oğlum var zaten.
Elti gelecek sana.
Yani gelmesin ya.
Çalı... Gelmesin mi?
Biraz Güray kıskanç.
Gelmesin tabii.
Ne diyorsun?
Evet.
Kayınvalideni kıskanıyorsun.
En çok beni sevecekler.
Aa!
E öyle diyor.
Sadece ben.
Evet.
Evet.
Oo, çalışıyor musun bu arada?
Ya ben diyetisyenim. Online diyet yapıyorum.
O okulda o bölüm mü okudun?
Evet, diyetisyenim.
Aa çok güzel bölüm. Ve şu an kaç?
Maşallah dört dil biliyor.
Dört.
Dört dil biliyor.
Aa, ma maşallah maşallah.
Birincilikle bitirdi. Evet.
Böyle zengin donanımlı bir gelinin olması ne gurur verici bir şey değil mi?
Allah razı olsun. Çok memnunum.
Dört dil bilen diyetisyen.
Evet.
Online diyetlere devam.
Çok memnunum.
Evet artık
Aynen.
Online devam.
herkes öyle
Aynen.
Evet.
çalışıyor.
Aynen bir tane.
Aa dur o zaman senden çok tüyo alacağız. Kız bize bugün diyet yemekleri yapma sakın.
İnşallah. Yok, bugün sizlere Kıbrıs yemekleri yapacağım.
Aa yaşasın.
<laughs>
Çıkar anne göster. Ne oldu?
Geliyor be.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Baksana ne yazmışlar? Programların yıldızı Zuhal Topal.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum, duymuyor.
Hoş geldiniz diyor.
Duymuyor. Hoş geldiniz. Aa, tencereli teyzeye bak kız.
Teyze bu teyzem.
Senin gerçek teyzen mi?
Teyze tabii.
Ben de teyze dedim. Nasılsınız, ne yapan? Tamamsın.
Yes.
Kıbrıslı kardeşim burada inşallah da güzel yemekler yapacak. Bakalım diyet yemekler mi gelecek artık,
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Yok yok, size bugün Kıbrıs yöresinden hiç diyetle alakası olmayan şeyler.
neler gelecek? Ay çok sevin. Özlemiştim vallahi. Ama tabii ki ben hemen seyircilerimiz için e, ve tabii ki gelinlerimiz için haftanın en önemli, en beklenen haberini vereyim. Bu hafta ne yemek yapacaklar? Bu hafta gelinlerimiz bize tatlı yapacaklar. Tatlı olarak da ne yapacaklar? Milföylü tariflerden istediklerinden birini seçip bize sunacaklar. Yani milföylü tatlılar yapacaklar. Envai çeşit milföyle yapılan tatlı var. Kurabiyesinden efendime söyleyeyim pastasına, e, farklı tatlıların milföylü olanlarına kadar çok fazla çeşit var. Artık siz hangilerini seçerseniz.
Evet.
Ama öncelikle tabii ki senin başlangıç olarak çorbanla başla. Şöyle bir haftanın ilk menüsünü duyalım sevgili Güray.
Ben başlangıç olarak düğün çorbası yapıyorum sizlere.
Oo, sıkı başlıyor.
Evet, hızlı başlıyoruz. Ee, ara sıcaklarımda Kıbrıs köftesi, hellimli kalem böreği.
Aa, çok güzel. Aman be helimcik be, makarna bulli de yapacaksın.
<laughs> Yok, makarna bulli yapmıyoruz.
Bulliyi sonra yaparız.
Kıbrıs usulü biber dolması.
Oo süper.
Arkasına fırın kebabı diyoruz biz buna. Ee, küp kebabı duymuşsunuzdur belki Kıbrıs'ın meşhur yemeklerinden.
Hmm, biliyorum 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 biliyorum. Küp kebabı çok güzel.
Yanına mücendira pilavı.
Aa, mücendera, süper.
Evet. Çoban salatası ve tatlımız milföylü şöbiyet tatlısı.
Milföylü şöbiyet. Evet, demin de söyledim. Ee, baklavanın bile milföylü olanı var. Ee, gelinimiz e, şöbiyet tatlısının milföylü versiyonunu yapacak bize.
Evet, dondurma eşliğinde.
Bakalım dondu. O ne de güzel gider.
Hı hı.
Çıtır çıtır. Bu hafta milföylü tatlılara doyacağız.
Çıtır çıtır. Evet.
E, denedik evde, çok güzel olmuştu.
Peki. Ha, denedin.
Kendi yaptı, evet.
Denedik denedik.
Tamam peki, o zaman seni ben doğru markete uğurluyorum. Mutfakta buluşuruz Güray.
Tamam.
Hadi iyi alışverişler sana.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Hep Kıbrıs usulü tabii yemekler koymuş. İnşallah bizim bildiğimiz yemeklerdir.
Çoğun üstüne tabii Kıbrıs demiş ama belki bildiğimiz yemeklerimizdir. Ben beğendim, inşallah becerir. Her şey zamanda, kıdam kıdamda becerir, yapır. Eline koluna sağlık.
Menü güzel ama ana yemekte biraz tereddütlüyüm. Ana yemeği bilmediğim için şimdi ona göre değerlendiririm. Yani tadına, lezzetine göre, görünümüne göre bir yorum yaparım herhalde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.